Bir hasta insan düşmüş, ilaç bekliyor. Bizim alimimiz, Müslüman alimimiz bu hastanın başına geliyor. Buna hemen bir ilaç verip iyi yapması lazım. Böyle yapmıyor. Ya ne diyor? Şu karşıda bir eczane var ya, o eczanede bu hastalığı iyi yapacak ilaçların temel müessir maddeleri vardır diyor. E varsa ne olacak? Varsa ne olacak? Hasta burada ölüyor be mübarek. Sen buradan trafik memuru gibi karşıdaki eczaneyi gösteriyorsun. Yani ayet ve hadisleri okuyor ama bugünün ihtiyacını karşılayacak şekilde o ayetten, o hadisten lüzumlu ilacı yapmamış. İşte bunun için insanlık ızdırabını çekiyor. E ne olacak? O alim önce doktor olacak. Hastanın hastalığını bilecek. Sonra eczacı olacak. Koşacak, o ilacı yapacak. Hastayı iyi yapmak kolay. Sonra hasta bakıcı olacak. Hastanın ağzına kaşıkla ilacı verecek. Hasta ondan sonra ayağa kalkacak. Yoksa sen şurada hasta aşağı düşmüşken karşıdaki eczaneyi gösteriyorsun. Bu hasta böyle iyi olmaz. Bütün ilim adamlarımızı uyarmak için söylüyorum. Ne olacak? Bu milletin derdiyle dertlenin. Araştırmalarınızı bu insanların ızdıraplarına ilaç olacak şekilde yapın. Dünyaya inin, dünyaya. Çünkü insanlar ızdırap çekiyor. Birinci büyük eksiklik, noksanlık budur. Hayattan kopuk. Halbuki bunun için gelmemiş. Onların vazifesi bu. Onların vazifesi insanlara saadet, selamet getirmek. İkinci noksanlık da şudur. Ben bir kitap yazdım diyor ulemadan bizzat. E iyi güzel. Ne oldu? Rafa koyduk. Kimseye o esnada bir faydası olmuyor ki. Neden? E bilmem efendim, işte Müslümanlıkta şura çok faydalıdır. İyi güzel de kardeşim, hangi devlet düzeninin neresinde senin bu söylediğin işe yarayacak? İşin bütününü düşünmemiş. Yani bugüne kadar ulemanın yaptığı iş neye benziyor biliyor musun? Şurada bir bina var, bir saray var. Önce bu saray nasıl yapılıyor? Bunun bir projesi var. Proje konuyor önüne. Sonra o projeye göre bir taslak var. Oradan projeye geçiliyor. O projeye göre bunun kapısı, pencere. Bak burada ona göre kapı yapmış adam. Niye? E dışarıdan güzel, kendisine göre güzel gözüksün diye. Şimdi bizim ulemamız kapı yapıyor, ambara koyuyor. Bir gün saray yapılırsa bir yerinde işe yarar diyor. Merdiven yapıyor, ambara koyuyor. Pencere yapıyor, ambara koyuyor. Ambarlar dolmuş ama ortada içinde barınacağımız saray yok. Evin projesi yok. Arkadaş söyle bakalım, bir ekonomik düzen nasıl olacak? Bak hepimiz her gün fırına gidiyoruz. üç yüz lira veriyor. Halbuki biz o ekmeği yüz liraya almamız lazım. Çünkü ekmeğin asıl bedeli yüz lira. Her gün üç yüz lira veriyoruz. Nasıl olacak da bu ekmek yüz liraya inecek?
Haberi yok. Çalışmamış, projeyi düşünmemiş. İşte insanlık bundan dolayı ızdırap çekiyor. Onun için insanlığın çok mühim bir dönüm noktasındayız. Ne olacak? Önce bu proje hazırlanacak. Düzen, adil düzen. İnsanlara saadet getirecek düzen söyle bakalım nasıl olacak? Bunun temel esasları ne olacak? Şunun bir avan projesini koy. Bu projeyi mükemmel hale getirelim. Sonra da o projeye göre malzemeleri, kapıları, pencereleri yapalım. Binayı kuralım. İnsanlar saadet, selamet görsün. Fakir fukaranın hepsinin duasını alalım. Hay Allah razı olsun. Neredeydiniz siz şimdiye kadar ya? Biz kırk yıl ekmeği üç yüz liraya aldık. Şimdi yüz liraya alıyoruz. Sebep olanlardan Allah razı olsun dedirtmektir marifet. Yoksa ambara pencere koyarak, kapı koyarak insanların derdine çare bulamayız. Üçüncü büyük noksanlık da bizim ilim adamlarımızın pek çoğu aslında ben gerçeğe bağlıyım diyorsa da hep bu batının tesiri altında kalmış. Düşünürken batıya göre düşünüyor. Sen böyle düşünürsen bu hastalık sende varken sen gerçeği, hakkı bulamazsın.